Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, herkese G T A Vice City Türkçe Dublaj'ın yepyeni bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden G T A Vice City'ye devam edeceğiz. Abla niye benim fotoğrafımı çekti? Hayırdır ya? Her neyse, bugün sizlerle beraber bu albayın görevlerini yapacağız efendim. Albayın herhalde bu son görevi oluyor. Fransızlardan albayı koruyacağız ve kaçmasını sağlayacağız, yanlış bilmiyorsam. Hadi bakalım şimdi görevimize doğru gidelim. Siz de o sırada videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı hemen unutmayın efendim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şuradan şu motoru hemen alalım. Hiç sevmiyorum bu motoru, hatırlarsanız önceki maceralarımızı bu motorla. O yüzden sevmiyorum. Şöyle kaldığımız yerden hikayemize devam edelim. Hadi bakalım. Bütün eller güvertede olsun.
Koşullar yüzünden acil gitmem gerekiyor.
Problem ne?
Ah, Fransızlar son kazadan sonra füze teknolojilerini geri istiyorlar. Daha güvenli limanlar bulmak gerek.
Uçmak daha güvenli değil mi?
Kontrol noktasına ulaşmadan ölmüş olurum. Bir de yatırım ülke dışında yapmayı seviyorum.
Ne kadar silah lazım?
Sen kardeşim on silaha bedelsin. <laughs>
<laughs> Çok komiksin ya. Ağzımıza tükürecekler. Ara sahne bozulmuş da buraya tekne eklediler diye. Ha tamam, yok bozulmamış. Soldaki gemiye de gideceğim bir ara. Unutmayayım onu. Görevden sonra gideceğim. Ben buraya geç ya. Bunlara saldırıyoruz işte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ee, bayağı bir var işte. Sizlere Mortingen yapacağım oğlum. Tamam, iki gemiyi de aldım oğlum. Sakin olun beyler, iki gemiyi de aldım. O gemide halen daha yaşayan mı var? Hallettim hemen, ben de rahat olun, rahat olun.
Köprünün altındalar.
Köprünün altındalar. Uzun gibi konuştu lan. Hemen yolu açıyorum. Bunlar nereye gitti lan öyle? Göremiyorum, göremiyorum. Görüş alanım dışındalar. Lanet olsun, lanet olsun. O da gitti, tamam. Ah! Tamam, şimdi ağzına tükürdüm oğlum. Tamam, bu da gitti. O da gitti. Daha var mı? Daha var var. Mal drift atıyorlar orada. Salak. İbiş. Burada mı birisi var ya? Nerede var ya? Biri bize tabancayla sıkıyor bak. Nereden sıkıyor ya?
Allah kahretsin, helikopterleri var.
Bekle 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 bekle. Rahat ol, rahat ol. Rahat ol.
Ömer, Fransızlar bizi istila ediyor.
Hocam silah yok mu ha? Tamam.
Ömer, öldür onları. Sakarya sana kurban.
Hocam öldürdüm de. Bunların savaş helikopter... Lan. Bunların savaş helikopterleri nerede ya? Aa, şoförü vurdum. Allah çarpsın şoförü buldum.
Ömer, kafamı çevirdiğim her yerde Fransızları görüyorum. Siktir.
Hadi ben gidiyorum, Allah'a emanet falan. <laughs> Helikoptere bir gitsem. Oğlum helikopter indirdik la tekneye. Daha ne yapayım oğlum ben size? Alın da binin gidin işte. Şurada ne var la? Burada bir şey bug'a girmiş. Savaş helikopteri mi gelecek şimdi? Ama o da gitti. Neredeyim lan ben? İnme. Aşağı inme. Tamam. E Şimdi şuradan savaş helikopteri gelecek. Aynen öyle. Onu da indirek de bitsin şu görev ya. Lanet gelsin. Oğlum tabancayla mı vurayım herifi? Ne yapayım ben? Ha, tamam silah geldi. Hop. Böyle indiririz. Yat aşağıya. Yala. Neyse. Hadi beyler devam edin. İleri ileri. Kara göründü. Enemies ahead. Biliyorsunuz mu? Neydi ya o adamın ismi? Adamın ismini unuttum ya. Neyse boşver. Çok eski bir meme ya. P U B G oynayan bir tane adam vardı. Refleks diyor hatta. üç yüz altmış dönüyor.
Ömer, bana iyi hizmet ettin ve beni korudun. Ama biz açık denizlere ulaşmadan bizden ayrılmalısın. Deniz yatımı suya indireceğim. Artık senin kardeşim. Teşekkür olarak kabul et.
Hocam on saniye kullanacağım, başka kullanmayacağım,
Teşekkürler albay.
Bir rica daha.
eyvallah.
Ben yokken Lara'ya göz kulak olur musun?
Aslında o kendi kendine bakabilir ama <laughs> gözün arkada kalmasın.
Tabi tabi.
Teşekkürler kardeşim. Her şey için.
Hoşça kal kardeşim.
Oh gulu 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 gulu. Güzel, bu görevi de geçtik hocam. Ne demiştim? Sahildeki gemiye gideceğim demiştim değil mi? Gidelim mi oraya? Bakalım orada görev var mı? Yok, hiçbir şey yok hocam. Aa var. Var var var, bir şey var orada. Allah. Dur sudan çıkayım, dur dur dur. Ebesinin şeyi, nereye geldim ya? Oyun çöktü. Mükemmel oyun çöktü. Bütün çökmeler beni buluyor yemin ediyorum ya. Ben o gemiye gideceğim ama göreve girmeden gitmem lazım. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Herhalde şuradan geçerim ya. Geçebilir miyim lan? Göreve girmeden şurada şuradan. Ha, vallahi geçtim. Güzel bir gidelim. Bu tekne görevini ben sonra yaparım. Sonra hallederiz onu da. Bu bölüm üçüncü çökmesi zaten.
Merhaba Oğuzhan.
Oğlum ben seninle her bölüm konuşuyorum. Her bölümde beni arıyorsun. Kapa ya. Kapa. Allah Allah. Ne var la burada? Haydi oğlum siz. Necisiniz siz? Bir sonraki adaya gitmek için tab tuşuna bas. Ne bu?
İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. Wow, ne büyük yenilik ya. Allah çarpsın çok büyük yenilik. Arabayla gelsem daha kısa sürerdi anasını. Araba verin bana. Aa, orada bir şey. Ne lan bura? Ana bura nere? Bir dakika bir dakika, bura nere? Bunlar çete elemanları değil mi lan? Bura nere? Bunlar bizim elemanlar değil ya. Bunlar düşman çete.
You seen one of these before?
Çete savaşı. He. Bunlar çetelerin evleri mi? Ne bileyim oğlum, sallıyorum ben de. Çıkın lan. Her üç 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 geliyorlar. üç üç geliyorlar. Tamam, anlamış olduk. üç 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 geliyorlar böyle. Hep ortadan silahlı manyak çıkıyor. Bir de sağdan silahlı çıkıyor. Böyle böyle yapacağız. Dur bakalım. Değil mi? Aynen bak. Ortadan yo, ne alaka? <laughs> Random çıkıyormuş, tamam. Arabayla mı geldiler? Yok, polis. Oyun çökme artık ya. Yeter ya. Abi oyun eskiden daha az çöküyordu vallahi ya. Aa bak, seviye atladılar. Allah, sürücüyü vurdum lan. Aa, polisler bize karışmıyor. Çete savaşı diye. Baksana oğlum, seviye atladılar. Kuru geri geçtiler. Birazdan R P G ile gelirler herhalde. Aa dur, mermi bitti. Şimdi içeriği temizle. Cendere cender. Ağzına sıçayım. Heh tamam. SWAT geldi bir an, çok korktum. Çok korktum bir an.
Now, asshole!
Allah, öleceğim bir anda. yirmi tane adam üstüme çökecek. İzleyin.
I'm going to slit your throat.
Aa, liderleri bu. Bina başarılı bir şekilde temizlen. Artık bu binayı satın alabilirsin. Binanın önündeki satılık tabelasından satın alabilirsin. Tamamdır. Eyvallah hocam. Ee, ne işime yaradı şimdi bu bina? Ne burası? Depo mu? Ne bu? Laco bu nedir lo? Değişik değişik şeyler yapmışlar. Güzelmiş ama bak bu. Sevdim. Çökme. Çökme. Heh. Tamam, güzel. For sale. Iconic Real Estate. Koruma paketi, tepeci, fuhuş evi, uyuşturucu, kaçakçılık, hırsızlık. Benim arkadaşlar tam iste falan. Oğlum bu ne? Biz kaçakçılık yapak, iyi para vardır orada. Küçük zamanlı maliyet, orta ölçekli yüksek girişim. Hocam burası orta ölçekli bir yer.
Ne oldu şimdi? Yenilenmiş yerini alacaktır. Daha sonra içeri girebilir ve görevler yapıp işinizi genişletip. Oha! Yok artık. Her mekanın böyle görevini mi yapacağım ben? Şaka yapıyorsun. İyiymiş lan. Dur bekle bekle. Şu an oyunu sevmeye başladım. Dur. Seri bitmeyecek arkadaşlar. Seri devam edecek. Bekle. Bu Extended mod güzelmiş ha. Bu Extended mod değil galiba. Farklı bir mod mu ya? Bir bakalım. Fuhuş evimiz, <laughs> fuhuş evimiz hayırlı olsun. Kaçakçılık evimiz hayırlı olsun. Fuhuş yuvası. Şuradan bir kaydet. Tamam devam et hocam. Devam et. Devam et. Ticari bek. Allah belanı versin ya. Yanlış yere girdik. Çık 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 çık. Acaba yenilendi mi mekan? Bir bakalım. Ben niye bu arabayı Ben bu arabayı ne zaman aldım lan? Şurada bizim amigolarla bir değişiklik yapak ya. Bu amigoları Vice City Stories'ten hatırlarsınız. Oğlum. Bak bana bulaşmayın. Çekilin gidin şurada. Aa ne oluyor la burada? Aa polis arabayı arıyor. Vay be. Aa mekan burası. Yenilemişler lan. Oğlum bu adamlar bana bir yerden tanıdık geliyordu neyse. Girelim bakalım içeriye. Ne görevi verecek bize acaba? Aha. Yan görev yapmak için tab tuşuna bas. Seslendirme yoktur herhalde. Ne oldu? Ne oluyor ama? Diğer kaçakçılardan önce on beş paket topla. Tamam. Bende. Ağzına tüküreyim. Aa bu G T A üçteki görev. Oğlum bunlar yamyam gibi. Ben bunları nasıl hızlı şey yapayım? Baksana yamyam gibiler aynı. Tamam o bende, o bende, o bende ya, rahat ol. Kaçakçıları öldürsem nasıl olur? Bence çok iyi fikir. Diğer kaçakçıları öldürsek başka kaçakçı kalmaz. Biz tek toplarız hocam. Alma dur, alma önümde, alma, alma. Alma! Benim o. Heh, tamam. Aldım. <laughs> Rahat ol tamam. Araba kayboldu lan. Her saniyem, her hecem, her cevabım sensin. Gözlerinde kayboldum, saçlarından savruldum. Ah, aldı onu ya it. İt oğlu it. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz ha. beş paket.
Ağzınıza tükürürüm, o benim hakkım. Bunu da aldık hocam. Ah tamam, bunu da aldık. Aa, arkamda hemen. Pıs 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 pıs. Tamam, onu da aldım. Çok güzel. Ne kadar para verecek acaba? Bu görev en az on bin isterim. Çok zor görevmiş. Arkamdan geliyor it. on paket. Tamam. Oyun çökecek gibi. Çökerse bölüm sonu diyeceğim. Haberiniz olsun. Aa, hemen önümde doğdu. O da çok güzel. O, o da önümde doğdu. O da çok güzel. Bekle. Dur gitme. Bargello'da yüzde elli indirim varmış. Yapma ya. Hashtag reklam değildir. Dur artık, dur be. Tut elimi buradan gidelim. Ah bebeğim. Ben hala seninim. Rüzgarım söndü oradan. Aldı onu ya. Soldaki aldı. O gitti. İnşallah otobanda verir de. A- alamadı. Alamadı. Alamadı da ben de takıldım mal gibi ya. Abi ya. Hayır. Bak işte bu şerefsizliktir. Bu yaptığınız hainliktir hocam. on üç paket. Bak buradan görevi verirsem yemin ediyorum söverim. Önümdeki son paketmiş değil mi? on dörtte takılıyoruz. Yürü lan. Girme oradan. Hayvan gibi girdi aldı ya. İt herif. Aç. Bana da bırak. İt herif. Çekil. Ah. Ah. İte bak ite. Alma. Önümünü aldı. <laughs> Sinir olacağım ya. Hadi on üç paket halen daha. Sinir oldum bak. Yeter artık. Alma onu da. Onu da alma be adam. Onu da alma. Sarı arabaya sinir oldum ha. Her boku alıyor ya. Bir git ya. Bir git. Ya bir git. Ha bir git. İte bak nasıl dönüyor. Nasıl dönüyor. Oh, böyle alırım önünden. Devam. Hadi abi. Hadi abi. Son paket. Yeter artık hadi ya. Hadi ya. Bitsin artık ya. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken al. Yeter artık. Kaç tane paket var bu oyunda? Paket başına bin dolarmış değil mi? Of ne güzel olur. on beş bin dolar. Cash, nakit. Çok para yok ya bu kaçakçılık işinde. Buradan girelim. O bende, rahat olun. O rahat olun, o bende. Hop onu da alırım. Aa, önümdekini de alırım. Güzel. on yedi paket oldu.
Yeter artık. Kaç tane daha var hocam? Aldı onu o sarı önümdeki. Alamazsa da ben alırım. Alma la. La kardeş. Heh tamam bitti. Ne kadar verdi para? Oğlum dokuz bin mi ne verdi la? Çok da bir şey vermedi. Kaç verdi? Bir şey de vermedi. Tükürürüm böyle görev ha. Bu yapılacak iş mi hocam? Neyse arkadaşlar bu bölüm burada kalalım. Bir sonraki bölümde buradan kendinize devam ederiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize hoşça kalın. Kendinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Görüşmek üzere.
Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.